Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri size kızağına sizler için paylaşıyorum. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in kamera arkası yeni görüntüleri geldi arkadaşlar. İşte kamera arkası böyle samimi, sarmaş dolaş fanlarıyla buluştular arkadaşlar. Bölümümüzün bu akşam sezon finali ve sezon finalinde son sahnede neler olacak, bizleri neler bekleyecek, Seyran'da durumu nasıl olacak arkadaşlar. Herkes merak konusu olacak. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız gelmeye devam edecek. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız arkadaşlar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.